Fırtınanın ortasında kırık bir çığlık gibi. Doktor Saddam, doktorlar dünyasının parlayan yıldızıdır. Şöhreti her yere yayılan yıldız. En büyük özellikleri şuydu. Her hastalığın köküne inebilselerdi. Her hasta onları son umut ışığı olarak görüyordu. Bir akşam kliniğin kapanmak üzere olduğu sırada birisi kapıyı sertçe çaldı. Saddam kapıyı açtı. İşte karşımda tuhaf bir insan duruyordu. Yüzü sapsarı, gözleri korku dolu, dudakları yalvarışla titriyor. Doktor. Efendim, beni kurtarın. Sesi sanki bir fırtınanın ortasındaymış gibi duyuldu. Kırık bir çığlık. Doktor onu çağırdı. Bir bardak su sunuldu ve nazikçe ne olduğunu sordu. O kişinin söylediklerinden neden bu kadar rahatsız oldum? Bunu duyan Doktor Saddam aklını kaçırdı. Doktor bey, hamileyim. Saddam'ın gözleri şaşkınlıktan açıldı. Sen deli misin? Aklınız başınızda mı? Evet doktor, tüm ihtiyatla konuşuyorum. İlk başlarda ben de şaşırmıştım ama artık durumum her geçen gün değişiyor. Kusma oluyor, mide büyüyor, ne oluyorsa oluyor. Kadınlarda da durum aynıdır. Anne olmaya hazırlanırken Doktor Saddam şaşkına dönüyor. Bu bilimsel olarak imkansızdı. Ama karşısında oturanın hali bambaşkaydı. Bu adam gerçekten hamile miydi yoksa korkunç bir gerçeği mi ortaya çıkaracaktı? Doktor derin bir nefes aldı ve "Rao, bu mümkün değil," dedi. Bir erkek asla hamile kalamaz. Belki de başka bir hastalığınız var. Önce araştırmamız lazım. Raju'nun gözleri yaşlarla doldu. İnanmayacaksınız ama ben de daha önce aynı şeyleri hissediyordum. Artık kendi varlığımdan şüphe etmeye başladım. İçimde bir şey var, yaşayan bir şey. Doktor katoskopu alıp Raju'nun karnına yerleştirdi. Bir süre sonra yüzü sapsarı oldu. Aman Allah'ım, bu sesi nasıl duymuş olabilirler? Sıradan bir kalp atışı değildi bu. Başka türlü bir ritimdi. Sanki birini bunaltacak gibiydi. Raju'nun vücudu ter içindeydi, dedim. Hayır doktor, içimde bir şeyler kıpırdıyor. Ama bunun insan mı yoksa başka bir şey mi olduğunu bilmiyorum. Doktor hemen test yaptırmaya karar verdi. Ultrason çektirmem gerekiyor. Buna bilimsel bir cevap bulmam lazım. Makine çalıştırıldı, jel sürüldü ve prob yerleştirildi. Ekranda yavaş yavaş bulanık bir görüntü belirmeye başladı. Ve sonra Doktor Saddam'ın eli titremeye başladı. Aman tanrım, bu ne? Ekranda görünen şey bir insan bebeğine benziyordu. Fakat vücudu, bilinmeyen bir yaratığın gölgesi gibi eğri büğrüydü. Buna girdiniz mi? Rao titreyerek sordu. Doktor bey, doğrusunu söyleyin. Bu bir çocuk mu? Saddam'ın gözleri şaşkınlık ve korkuyla açıldı. Rao, bu sıradan bir çocuk değil. Elleri ve ayakları bir insan çocuğunun elleri ve ayakları gibi değil. Ve hareketleri sanki başka bir alemdenmiş gibi. Rao elini karnına koydu, titriyordu. Peki bu ne?
Doktor raporu alıp kalbini tuttu. Sonra da içinde yazanları okudu. İçlerindekilerle ruhlarını sarstılar. Genetik kodu insanınkine benziyor. Ama tam olarak insan gibi değil. Kalp atış hızı tuhaf. Sanki iki ayrı kalbin birlikte atması gibi. Ve bu şey çok hızlı büyüyor. İnsanın hamileliği 9 ayda tamamlanıyor. Ama birkaç hafta içinde tamamlanabilir. Hatta insan bile olabilir. Ve Rao korkudan ayağa bile kalkamadı. Eğer bu bir insan değilse, o zaman nedir? Raju'nun titrek sesi odada yankılandı. Doktor Saddam sustu. Bu soruya verecek cevapları yoktu. Yaşananlar tıp biliminin bütün kurallarının ötesindeydi. Ama onlar henüz bir şey düşünemeden, kliniğin dışındaki kapı çalındı. Bir tıkırtı duyuldu. Tık tık tık, gecenin 11'i. Saat 10.00'u geçmişti ve bu kadar geç saatte hiçbir hasta gelmemişti. Saddam da, Rao da nefesini tutmuştu. Cesaretini toplayan doktor kapıyı açtı ve dışarıda duran bir kadın gördü. Baştan aşağı siyah bir burka giymişti. Nefes alışverişi hızlıydı. Ve ses titredi. Doktor, Rao'ya ne oluyor? Hem doktorun hem de Raju'nun tam bir şokta olduğunu biliyorum. Doktor sen kimsin diye sordu. Kadın yavaşça peçesini çıkardı. Gözleri sanki birkaç gecedir uyumuyormuş gibi kıpkırmızıydı. Adım Nazma, dedi alçak bir sesle. Peki Rao'ya neler oluyor? Bu bir hastalık değil, intikamdır. Raju'nun ruhu titredi. Nazma içeri girdi ve titreyen elleriyle sandalyeyi tuttu. Derin bir nefes aldı. Her şey o gece başladı. Hiç girmemen gereken bir yere adımını attığında. Raju'nun yüzü bembeyaz oldu. Hangi yer şanslıydı? Koti ismini duyan hem doktorun hem de Raju'nun tüyleri diken diken oldu. Doktor şaşkınlıkla tekrarladı. Şans evi. Daha önce bu ismi hiç duymamıştım. Nazma'nın gözlerinde korku belirdi. Aşağıya baktı ve doktor, bu sıradan bir malikane değil, dedi. Yıllar önce orada bir kadın yaşarmış. Razia Begum çok güzel bir kadındı ama ne yazık ki hiç nasip olmadı. Allah'a asla yapılmaması gereken bir şekilde dua ettiğini söylüyorlar. Nasıl bir dua? Rao panik içinde sordu. Çocuk duası etmedi. Ne olursa olsun anne olmayı istemişti. O zaman evrenin yasaları bozulsa bile. Doktor Saddam'a göre bunların hepsi bir masal gibiydi. Ama Raju'nun gözleri şimdi korkusuzlukla doluydu. Bir gece Razia Begum ortadan kayboldu. Nazma'nın sesinde bir ürperti vardı. Ve birkaç ay sonra, bu ıssız köşkten bir çocuğun çığlıkları duyulmaya başlandı. Kimse görmemiş ama öyle diyorlar. O çocuk insan değildi. Rao, şu an neredesin? Saddam ona soru dolu gözlerle baktı. Rao, neden oraya gittin? Raju'nun dudakları kurumuştu. Öylece bırakıp gittim. Sanki bir şey beni içeri çekiyordu. Ve orada bir gölge vardı. Bana bir şey söyledi ama şimdi hatırlamıyorum. Nazma derin gözlerle baktı.
Rahu'yu unutmuyorsun, orada bir şeyler yaptın. Ve şimdi o şey senin içinde büyüyor. Rahu başını eğmedi. Bunların hepsi saçmalık. Ben bir erkeğim. Bunların hepsi başıma nasıl gelebilir? Şiir derin bir nefes aldı. Sana neler oluyor? Rao, o tıp ötesidir. Sadece işaretlerle anlaşılamaz. Doktor Saddam hala huzursuzdu. Raju'nun tıbbi dosyasını tekrar aldılar. Ve gözleri büyüdü. Ah, Tanrı putsuz bir kötülüktür. Ne oldu? Doktor Rao panikle sordu. Saddam bunu yavaş yavaş bildirdi ve ekledi. Rao, vücudunda bazı hormonlar aktif hale gelmiş. Sadece hamile kadınlarda görülen bir durum. Vücudunuz artık bir kadın gibi davranmaya başlıyor. Odaya sessizlik çöktü. Artık soru bu değildi. Bu doğru mu? Soru şuydu. Raju'nun içinde büyüyen şey kimdi? Raju'nun gözleri şaşkınlıkla büyüdü. Hayır, bu bir yalan. Birdenbire uyandı. Ama sonra karnında keskin bir seyirme oldu. Ve çığlık atarak yere düştü. Karnında garip bir hareketlenme vardı. İçeride sanki canlı bir şey hareket ediyordu. Ve doktor uyanıyordu ve şiir haykırıyordu. İşte bu. Rau'ya ne oldu? İşte tam da bu noktada. Doktor Saddam onu hemen kucağına alıp yatağa yatırdı. Alnında ter çizgileri vardı. Bir şeyler yapmamız lazım. Başka ne var Doktor Rao? Acının ızdırabıyla bağırdı. Doktor sustu. Dudakları kilitlendi. Saddam bunu yavaş yavaş bildirdi ve ekledi. Rao, vücudunda bazı hormonlar aktif hale gelmiş. Sadece hamile kadınlarda görülen bir durum. Vücudunuz artık bir kadın gibi davranmaya başlıyor. Odaya sessizlik çöktü. Artık soru bu değildi. Bu doğru mu? Soru şuydu. Raju'nun içinde büyüyen şey kimdi? Raju'nun gözleri şaşkınlıkla büyüdü. Hayır, bu bir yalan. Birdenbire uyandı. Ama sonra karnında keskin bir seyirme oldu. Ve çığlık atarak yere düştü. Karnında garip bir hareketlenme vardı. İçeride sanki canlı bir şey hareket ediyordu. Ve doktor uyanıyordu ve şiir haykırıyordu. İşte bu. Rau'ya ne oldu? İşte tam da bu noktada. Doktor Saddam onu hemen kucağına alıp yatağa yatırdı. Alnında ter çizgileri vardı. Bir şeyler yapmamız lazım. Başka ne var Doktor Rao? Acının ızdırabıyla bağırdı. Doktor sustu. Dudakları kilitlendi. Bu mesele artık tıp biliminin çok ötesindeydi. İlahi bir etki miydi, yoksa nazar değmesi miydi? Ama kesin olan bir şey vardı. Raju'nun içinde ne pişiriliyorsa artık sona yaklaşıyordu. Rao inliyordu. Karnı sanki bilinmeyen bir gölgenin hareketlerinden dolayı titriyordu. Doktor stetoskopu taktı ama duyduğu ses ruhunu sarstı. Aman tanrım, insana hiç benzemeyen bir hışırtı ve kalp atışlarının hızını hissetti. Rao titreyen gözlerle Nazım'a baktı.
Bir şey yaptım diyordun ama aslında ne yaptım? Şiiri yazarken gözlerimde tuhaf bir bakış vardı. Korkunun ve hüznün kavşağından geçmiştin. Dokunulmasının yasak olduğu bir şey. Raju'nun anıları 4 ay önce sarhoşken geçmişe doğru kaybolmaya başladı. O ve iki arkadaşı, o eski konak, o ıssız oda ve odanın ortasında duran tahta salıncak. Raju'nun nefes alışı hızlandı. Ben sadece salıncağa ittim. Razia Begum'un son nefesini verdiği salıncakta, Nazma'nın gözlerinden yaşlar aktı. Gerçekleşmemiş hayalini bıraktığı yer. Doktor Saddam titreyerek, Raziye Begüm'ün istediğini mi demek istiyorsun, dedi. Şimdi Raju'nun yatağında uyuyor. Nazma yavaşça başını salladı. Raju'nun gömleği terden sırılsıklam olmuştu. Midesinde bir şeyler kıpırdanmaya başlamıştı. Sanki bir şey dışarı çıkmaya çalışıyor. Doktor kurtarın beni, bu şey beni yiyecek. Doktor hemen bir iğne yapmak istedi ama Raju bitkin bir halde karnından kapının tıklatıldığını duydu. Raju'nun çığlığı klinikte yankılandı. Hem doktorun hem de Nazma'nın tüyleri diken diken oldu. Aman Allah'ım bu ne? Saddam'ın elinden iğne düştü. Raju yatakta kıvranıyordu. Gözleri kızarmıştı. Karnının derisi gerilmeye başlamıştı. Sanki içerideki bir ruh ya da gölge dışarı çıkmak için can atıyor. Kurtar beni doktor, ölüyorum. Sesinde acıdan çok daha fazlası vardı. Bilakis, bir insanı yaşarken öldürebilecek bir korku vardı. Nazma titreyen elleriyle dupattasını kavradı. Ve sözü okumaya başladım. Bunu durdurmamız lazım, yoksa o şey ortaya çıkacak. Doktor Saddam aklını kaçırmıştı. Ama bu nasıl tıbbi bir vaka değil ki? Bu sefer farklı bir durum. Tık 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 tık, bu sefer daha da yüksek sesle yankılanıyor. Raju'nun gözleri sanki duvarlardan canlı bir şey fırlayıp çıkacakmış gibi geriye doğru kaydı. Vücudu sertleşmeye başlamıştı. Doktor içeride bir şeylerin hareket ettiğini söyledi. Doktor panikledi ve ultrason cihazını çalıştırdı. Ekrana yansıyan görüntü ise herkesin tüylerini diken diken etti. Raju'nun karnının içinden ekrana doğru küçük ama korkutucu bir el hareket ediyordu. Nazma titreyen bir sesle okumaya başladı. Euzhu billah minimum şeytan elkrajim. Raju'nun gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Doktor, bu benim hayatımı alacak. Onu dışarı çıkardılar. Ama artık doktorlar bile çaresizdi. Bu savaş artık insan aklının alamayacağı bir hal almıştı. Ve sonra Raju'nun burnundan kan damlamaya başladı. Kulaklarından da kırmızı damlalar akmaya başladı. Kliniğin duvarları hala çarpma sesleriyle yankılanıyordu. Şiirin sesi titriyordu. Deve titreyerek, artık çok geç, dedi. İçeride olan şimdi çıkmak üzere.
Doktor Saddam heyecanla bir şeyler düşünmeye çalıştı. Ama sonra uyuşturucu kralının midesi içten içe şiddetle bulanmaya başladı. Sanki içeriden sert bir darbe almış gibi, Raju'nun acı dolu çığlığı odayı yankıladı. Karnının derisinin altında bir şey hışırdıyordu. Dışarı çıkmak için can atan kara bir gölge gibi bir şey. Acaba dışarı çıkacak mı yoksa Raju'nun hayatı burada son mu bulacak? Raju'nun vücudu kaskatı kesilmişti. Kapının altında belirgin bir hareketlilik vardı. Doktor Saddam paniğe kapılarak tartıyı eline aldı. Bunu derhal durdurmalıyız. Yoksa aniden kliniğin bütün ışıkları sönerdi. Artık tek bir ses vardı. Raju'nun zor nefes aldığını duyan Nazma, "Aman Tanrım," dedi. Panik içinde, gözleri hala ultrason ekranına dikilmişti. Ama orada gördüğü şey ruhunu dondurdu. Artık ekranda sadece bir el yoktu. O el büyümüştü. Ve şimdi bir de yüz vardı. Kömür gibi gözleri olan, garip, kırışık bir yüz. Kara bir delik kadar siyahtı ve doğrudan Nazma'nın gözlerine geliyordu. Ben de göz ucuyla bakıyordum. Hayır, hayır, bu mümkün değil. Nazma gerçeği ortaya çıkarınca geri adım attı. Doktor Saddam meşaleyi yakmaya çalıştı. Fakat ne yazık ki pili bitmişti. Raju'nun yüreğine büyük bir şok geldi. Karnı artık o kadar şişmişti ki. Görünen o ki, öyleydi. Sanki her an bir şey patlayıp dışarı çıkacakmış gibi. Doktor Saddam cesaretini toplayıp oraya gitmek üzereydi. İşte o zaman Raju'nun gözleri bembeyaz oldu. Dudakları titredi ve tuhaf bir ses çıktı. "Anne, şiir yazıyorum" ve Doktor Saddam'ın kanı dondu. Raju'nun boynu yavaşça geriye doğru çekildi. Nefesi hiç durmadı. Raju kendine geldi ve Doktor Saddam onu şiddetle sarstı. Ama Raju'nun bedeni artık soğumuştu. Ölüyor muydu yoksa başka bir şey mi oluyordu? Fat Raju'nun karnının derisinde uzun bir çatlak oluştu. İçeriden bir şey dışarıya doğru göz atmaya başladı. Çatlak derinleşti ve ardından garip bir çatlak belirdi. El yavaş yavaş dışarı çıkmaya başladı. Parmakları siyah, eğri ve sivri tırnaklarla doluydu. Şiirin nefesi durdu. Aman Allah'ım, bu insan değil. Doktor Saddam titrerken Raju'nun nefesini hissetti. Ama artık vücudu uyuşmuştu. Raju kendine geldi ama gözleri hala beyazdı. Sanki ruhu başka bir yere gitmişti. Aniden odada büyük bir patlama sesi yankılandı. Başka bir dünyadan gelen hafif bir ses. Harika oldu. Ve şimdi o el tamamen çıkmıştı. Hatta ona göz ucuyla bakıyordum. Ama o insan değildi. Yaşlı bir kadın gibi kırışıklarla dolu bir yüz. Ama gözlerinde hayat. Şiir haykırıyordu. Ne bir isim, ne de bir işaret.
Ben Razia Begüm. Doktor Saddam'ın tüyleri diken diken oldu. Raju'nun bedeni tamamen buz tutmuştu. Ama içeriden neler çıkıyordu. Eksik bir ruhun eksik bir varlığı gibiydi. Birdenbire odanın ışıkları tekrar yandı. Ve o anda her şey sessizliğe büründü. Rao baygın yatıyordu. Midesi de aynı şekildeydi. Hiçbir şey olmamış gibi Nazma ile Doktor Saddam selamlaştılar.